Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu bloxfruit'te One Shot komboları deneyeceğiz. Evet, daha demin D C'de Discord sunucumuzda okudum video öneri kısmında. İlk öneri, ilk öneri buydu. Dediğim dedim yani pek bir özelliğim yok. Ee, göstereceğim combo ise size şöyle göstereyim. Yap, yapmayı deneyeceğim combo. Evet, Devil Dark Devil Akira diye bir arkadaşımız önerdi. Yapmayı deneyeceğim comboyu size şöyle göstereyim. Her yerde adam var ama ya. Boş bir yere gidiyor. Hatta boss üzerinde varsa boss üzerinde göstereyim size. Emperor üzerinde. Yok. O zaman şurada adamların üzerinde deneyelim. Ne yapalım? Kombomuz arkadaşlar. Kabucha X, Shisui Z, e, Superwoman Z, Superwoman C, Fast Step X. Görmüşsünüzdür zaten, ben de gördüm. O yüzden kopya yapmayı deneyeceğim. İlk defa yapıyorum denmez ama ilk defa başarılı şekilde yapacağım artık inşallah. Şöyle göstereyim. Deneyeyim hatta. Güzel. Bu yapamadım ama olsun. Gördüğünüz gibi kombomuz bu. Bu komboyu millete tutturmaya çalışacağız. Artık ne bileyim one shot denemez ama atar bir şeyler yapmaya çalışacağız işte. Yazam, yazı da yazamıyorum ki server bug girdi herhalde. Hmm. Neyse, sıkıntı değil. Hadi bakalım, millet arayalım ve kapışalım. Mesela şu adam.
教えて教えてよその仕組みを僕の中に誰かいるの。壊れた壊れたよこの世界で君が笑う何も見えずに。
Drop it.
Trap it out.